Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bakın bugünün yeni kadrosu burada. 13 tane böyle kuş var. 13 tane kuş var. Dişili, erkekli, karışık. İçlerinde güzel hoş kuşlar var. Söyleyeyim size, uyandırayım. 13 tane kuş var abiler. Bunlar sadece 1,5 lira para değil, değil. İçlerinde taklasını gösteren de var. Şu dumanlı mıydı o mesela? Şu çakmaklı gösterdi, gördüm taklasını biraz önce. Kanatları da jiletli, bakın bunun. Jiletlemişler kanatlarını. Kanat, hayvan taşıyamıyor kendini. Bir tane dumanlı gördüm taklasını gösteren. Hatırladıklarım bu muydu? Buydu galiba. Bu muydu? Ya bir tane de dumanlı gördüm işlerinde taklasını gösteren. Ya vardır işlerinde bunların sökük çoktur ama hangisi? Bakın sabunumuz güzel. Bu fırtına güçlü bir kuş sabuni. Bence o da oyunlu. Bakın bu sabuni de oyunlu. Bu mat sabuni de oyunlu bence. Bu muydu oyunlu olan lan? Gösteren taklasını. Buydu galiba. Arka tepe çikolatamız güzel. Güzel ya, kuşlarımız güzel. 13 tane kuş böyle abiler. 13 tanesi 1,5 lira, inanın para değil. Bulan vermez, çalan vermez. Öyle söyleyeyim. Yerde bulsalar, yerde bulsalar bu fiyata vermezler. Çalsalar bu fiyata vermezler. Hepsi sağlıklı, hepsi güzel. Otobüsün gittiği her ile ilçeye gönderim yaparım. İçinde çok güzel efsane kuşlar var. Söyleyeyim size. Alın değerlendirin. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Seviyorum sizi.